Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Drucker'ın yıllar evvel on sekiz Haziran için yazdığı yazıya bakacağız. Daha doğrusu kitaptan alın, e, alıntı yapmaya devam ediyoruz. Kitapları incelemesi, kitap incelemesine devam ediyoruz. Drucker'ın Daily Drucker kitabı var, Gün Gün Drucker. Orada bir yazısı üzerine on sekiz Haziran bugün özetleyen yazısı üzerine konuşmalarımızı ve anlatımımızı şekillendireceğiz. Yıllar evvel Drucker on sekiz Haziran için iş denetimi diye bir başlık atmış ve bugünü incelemiş. Yöneticilere daha doğrusu bugün bir not düşmüş. Demiş ki, emeklilik fonlarının baskın sahipler olarak yükselişi ekonomik tarihteki en şaşırtıcı değişimlerden birini temsil ediyor. En büyük Amerika Büyük, Büyük, Amerika Birleşik Devletleri emeklilik fonu bile herhangi bir şirketin sermayesinin çok küçük bir kısmını kontrol ediyor. Yani orada bile yıllar evvel emeklilik fonu aslında şirket sermayesinin bir kısmını temsil ediyor, kontrol ediyor. E, yekün olarak bunlar ay bazında yüksek gelir elde eden şirketler olarak karşımıza çıksa da emeklilik fonu şirketlerinin bazı böyle aksayan yanları var. Oraya bakacağız. Bunlar işte geliyor aksayan yönleri. İşletmeler olmadıkları için derinlemesine ticari veya iş bilgisine erişimleri yok. Burası enteresan. Türkiye'de de böyle çok örnek var. Ee, bazı kuruluşlar var. Ticaret yapma yasağı var kuruluşun. Halbuki ticareti en iyi bilen kuruluşlar olabiliyor. Kamu iktisadi teşekkülleri var. E, kikler var yine. Enteresan. Yani birçok sektörün birleştiği nokta, birçok sektör orayla aslında temas halinde ve onların ticarete atılması en doğal sonuç, en olması gereken şey. Ama ticarette yine olmayanlar onlar, çünkü ticaret yasağı var. Burada da yine aslında bu emeklilik sermayesi fonları işletmeler olmadıkları için derinlemesine ticari veya iş bilgisine erişimleri yok diyor. İş odaklı değiller ve olamazlar da. Onlar varlık yöneticileri. Ee, burada da işte Avrupa'da da e, çok görüyorsunuz varlık yöneticilerinin durumları, işte property'ler, belli management'lar, bunların yönetilmesi, belli gayrimenkulde de çok e, gayrimenkul veya diğer fonları birleştiren kişilerde de görebiliyorsunuz. Fa-, farklı fon bileşenlerinin olduğu kişilerde de görebiliyorsunuz. E, bunlar varlık yöneticisi. Şimdi varlık yöneticisinin, e, sermaye fonuyla ilişkisi biraz enteresan. Varlık yöneticisi olup da sermaye fonlarında yeterince derinlemesine bilgi sahibi olmayan insanlar da var. Hatta E, pazarlama ilkeleri olarak da pazarlamada da enteresan bir durum var. Varlık yöneticileri genel olarak görece e, yaşlı insanlardan seçilir. Çünkü onların deneyimli, yaşlı ve uzun yıllara dayalı tecrübesinin olması e, muhatapta, müşteride bir farkındalık oluşturur. O yüzden daha çok bu varlık yöneticilerini yaşlı insanlardan seçiyorlar. E, toplu olarak buraya dönelim, konumuza döndüğümüzde varlık yöneticileri karşımıza çıkıyor. Bunlar toplu olarak sahip oldukları şirketlerin derinlemesine iş analizine ihtiyaç duyuyorlar ve yönetimin hesap verebilirliğinin yerleşik olduğu kurumsal bir yapıya ihtiyaçları oluyor. Sanırım sonunda belki de bağımsız profesyonel muhasebe firmalarının finansal denetim uygulamasına benzer resmi bir denetim uygulaması geliştireceğiz. Geliştirdiler aslında. İşte bu kitaplar yazıldı, bu fikirler ortaya atıldı. Buna yönelik bir işaret fişeği, e, hemen yakıldı. Ardından da geliştirildi. İşte bugün görüyorsunuz bu denetimleri. İş denetimi her yıl yapılmayabilir. Çoğu durumda üç yılda bir yeterli olabilir. Ancak önceden belirlenmiş standartlara ve misyon, strateji, pazarlama, inovasyon, üretkenlik, insan gelişimi, topluluk ilişkileri ve karlılığa giden tüm yollarla başlayarak iş performansının sistematik bir değerlendirmesine dayanması gerekir. Yani aslında bu denetimin tek başına bir denetim olmadığını, buradan çıkaracağımız en önemli sonuçlardan biri bu. İnsan gelişimine, inovasyona, üretkenliğe, misyona, stratejiye, pazarlamaya ve topluluk ilişkileriyle beraber karlılığa giden bir noktaya denk gelmesi beklenir. Denetim yalnızca denetim için yapılmaz. Bu kısıtları, bu başlıkları da barındırdıktan sonra denetim daha iyi bir anlam taşır. Denetimi tek başına hadi gel kahve içelim, yapalım. Türkiye'de öyleydi. Bir kurumlarda çok oluyor. Denetime geliyorlar, kahve içiyorlar, işte yemeğe gidiyorlar. O şehrin en önemli restoranda yemek yiyen denetçiler falan oluyor. Veya kamuda da var işte yani yıllar evvel ben de yaşamıştım bu durumları. Ee, enteresan yani denetim tek başına denetim değil, farklı bileşenleri barındırıyorsa, bunları saydığımız bileşenleri barındırıyorsa, Drucker'ın da bahsettiği bu bileşenler, e, o zaman denetim oluyor. Her bölümün sonunda bir eylem noktası var. Bunun, bugünün eylem noktası ne? on sekiz Haziran'ın eylem noktası ne? Kuruluşunuzda emeklilik fonlarının büyük hissedarlar olduğunu biliyor musunuz? Bir soru soruyor. Bunlar aslında emeklilik fonları büyük hissedarlar.
Kuruluşunuzla ilgili bilgi almak için ne tür bir sistemleri var? Yani bunların her ne kadar büyük hissedarlar, büyük, e, sizin hissedarlar büyük yapıda olduğunuzu gösterse de bunların, yani bunlar her ne kadar sizin büyük hissedarlar olduğunuzu bilseniz de bunların, e, ne tür bilgi sistemlerine ihtiyaç duyuyorlar? Yani yine aslında denetime giriyor. Sadece denetim yapıyorlar. Yoksa pazarlamayı, stratejiyi, inovasyonu, üretkenliği, insan gelişimini, topluluk ilişkilerini ve karlılığa giden yollara mı bakıyorlar? Buna yönelik bir sistemleri var mı diye kendimize soruyoruz. Bugünü anlatan bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugünü böyle özetledik. on sekiz Haziran tarihi için e, deva, konuşmamız Drucker'ın bahsettiği çerçeveyi çizdik ve on sekiz Haziran'daki e, içeriğimizi sizlerle paylaştık. Her gün içeriğimizi aktarmaya devam edeceğiz. Bir yıl boyunca bu video serisi devam edecek. Siz de bu videoda eğer bilgilendiyseniz, farklı bir perspektif oluştu, oluştuysa size, e, bize yazabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve arkadaşlarınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Ben Mehmet Fatih Turan, eğitmen, danışman ve yazarlık yapıyorum. Q R koddan yukarıdan bana ulaşabilirsiniz. Podcast kanalımız var. Pazarlama ve Girişimcilik Yolculuğu kitabım var, Girişimciliği İnşa Etmek diye. Onlara da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.